Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş cinayetinde azmettirici olarak adı geçen Doğukan Çep'in altmış iki yıl hapis cezasıyla aranmasına rağmen bu kadar rahatça ülkede en merkezi yerlerde dolaşması, başka suçlara da karışan isimlerle bağlantıları, ayrıntılar ortaya çıktıkça dudak uçuklatmaya devam ediyor. Ateş suikastinde bu Çep eksenindeki örümcek ağı gibi bağlantılar, koruyan isimlerin büyüklüğü, gölgenin büyüklüğünü gösteriyor. Bir Gün gazetesi yazarı Timur Soykan, Dodo lakaplı Çep'in korunup korunmadığı ile ilgili bir yazı kaleme aldı. Dodo lakaplı Çep'in son olarak Sinan Ateş cinayetinden iki ay önce Kocaeli'nde bir restoranı silahla bastığının ortaya çıkması, Çep'in bazı kişilerce korunduğuna dair kuvvetli şüphe doğurdu. Ayrıca Sinan Ateş cinayeti soruşturmasında adı geçen Ali K'nın telefonuna "Doğukan'ı bulursan öldürme, Ankara'dan bir haber gelecek" mesajı geldiği ortaya çıkmıştı. Ayrıca Çep'in ifadelerinde kendilerine verilen silahlı saldırı işinin daha sonradan Sırp uyuşturucu baronu Vukotic'i öldüren Barış Boyun'un çetesine verildiğini de söyledi. Bir Gün gazetesi yazarı Timur Soykan, Doğukan Çep'in karıştığı olaylara rağmen tutuklanmamasını Doğukan Çep'i kimler korudu başlıklı yazısında ele aldı. Soykan'ın yazısının ilgili bölümü şöyle. Hasan Ferit Gedik'i öldürmekten hapis cezası alan Doğukan Çep, suç faaliyetlerine çok rahat bir şekilde devam etmişti. Bu olay nedeniyle alınan ifadelerinden Doğukan Çep'in hiç yakalanma kaygısının olmadığını anlıyoruz. Doğukan Çep, Sinan Ateş cinayeti nedeniyle yakalandıktan sonra bu silahlı baskın olayını da ifadesinde anlattı. Orada şöyle diyordu. Turgut Boğaz beni WhatsApp numaramdan kendi kullandığı WhatsApp hattıyla arayarak "Kardeşim bir sıkıntımız var, konuşmamız gerek" diyerek İstanbul Kozyatağı'nda bulunan Mado isimli kafeye davet etti. Yani altmış iki yıl hapis hükmü bulunan ve aranan Doğukan Çep, İstanbul'un en işlek noktalarında elini kolunu sallayarak geziyor, kafelerde vakit geçiriyordu. Bu görüşmede Doğukan Çep'le Enes Eroğlu'nun tahsilat işi için anlaştılar. Doğukan Çep, Enes Eroğlu'nun yanına gelmesini istedi. Enes Eroğlu ifadesinde nasıl buluştuklarını şöyle anlatıyor. Şile tarafında bulunan Bizim Ev Lokantası isimli iş yerinin yanındaki masaların olduğu ormanlık alanda buluştuk. Doğukan derdini anlat dedi. Ali Tosun'u görüntülü aradı. Ben Dodo dedi. Ali Tosun, ben de Ali Tosun diyerek cevap verdi. Doğukan, beni tanımayan yoktur. Sen beni nasıl tanımazsın dedi. Tartışma oldu. Kalkıp tek katlı gecekondu gibi bir eve girdi. İki hafta sonra Doğukan'la Bizim Ev Lokantası isimli iş yerinde oturduk. Birlikte yemek yedik.
Bu ifadeden Doğukan Çep'in Şile tarafında bir evi ve lokantayı kullandığı anlaşılıyor. beş Ocak'ta buraya çok yakın olan İshaklı köyündeki bir otelde yakalandı. Onu herkesin tanıdığı bu bölgede beş gün boyunca nasıl tespit edilemediği önemli bir soru. Doğukan Çep ifadesinde silahlı baskın yapmadan önce Abdülkadir Gündoğdu'nun Tuzla Aydınlı'daki ofisinde hazırlık yaptıklarını da anlatıyor. Doğukan Çep'in ifadesinden sahte plakalı araçlarla gezdiğini de görüyoruz. Balık lokantasına yaptığı baskını şöyle anlatıyor. Eray Özyağcı'yı arayarak aracı alıp gelmesini istedim. Bu sırada Eray Özyağcı'nın kullandığı mavi renkli Volvo marka araçla hareket ettik. Bu araç bildiğim kadarıyla Bulgaristan plakalıydı. İlk rakam grubu kırk iki olan sahte plaka takılıydı. Doğukan Çep'in ifadesine göre saldırıdan sonra da Abdülkadir'in Tuzla'daki ofisine gittiler. Burada Ali Tosun'u değil, alakasız kişileri vurduklarını öğrendiler. Bu saldırıdan sonra da Doğukan Çep İstanbul'da elini kolunu sallayarak geziyor. Hatta Enes Eroğlu'nun Gebze'deki iş yerine giderek bana altı yüz elli bin lira vereceksiniz diyor. Parayı vermeyince bu kişileri öldürmekle tehdit ettiği mesajlar gönderiyor. Bu sırada Türkiye'nin nasıl bir mafya bataklığına dönüştüğünü gözler önüne seren olaylar zinciri devam ediyor. Doğukan Çep'in balık lokantasına yaptığı saldırıyı farklı mafya grupları üstleniyor. Ali Tosun'dan para koparmaya çalışıyorlar. Doğukan Çep ifadesinde bunu da anlatıyor. Bu olaydan yaklaşık bir ay sonra Turgut ve Abdülkadir beni devre dışı bırakıp firari olan Ufuk Yapıcı ve Barış Boyun isimli şahıslarla irtibata geçmişler. Lokantaya saldırıyı Barış ve Ufuk'la gerçekleştirdiklerini söyleyip Ali Tosun'dan yüz elli bin lira almışlar. Ali Tosun'dan bir milyon elli bin T L alacaklarını öğrendim. Turgut'la Abdülkadir'i aradım. Küfürleşip tehditleştik. Ben Ali Tosun'u arayarak kurşunlama olayını Abdülkadir'le ikimizin yaptığını söyledim. Bu ifadede adı geçen Barış Boyun, İstanbul Beyoğlu merkezli bir çetenin lideri. Motosikletli tetikçileri çok sayıda cinayet, yaralama, tehdit olaylarını gerçekleştirdi. İstanbul Mecidiyeköy'de Sırp uyuşturucu baronu Vukotiç'i Barış Boyun çetesinin motosikletli tetikçilerinin öldürdüğü iddia ediliyor. Vukotiç'in rakip çetesi Kavaç'tan bu cinayet için bir buçuk milyon euro aldıkları öne sürülmüştü. Kırmızı bültenle aranan Barış Boyun İtalya'da yakalandı. İade süreci devam ederken ev hapsi koşuluyla serbest bırakılmıştı. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.